Ya dede tüh ya. Neyse yapacak bir şey yok. Bir daha yap ya. Aa olamaz. Benim dede ya. Benim villam da patladı. Olamaz.
<laughs> Oğlum nasıl patladı lan senin villan? Desene ikimize de bomba geldi. <laughs>
Aynen dede aynen öyle oldu. Bir dakika arkadaşlar. Şu görünmezlikten bir çıkayım. Ya arkadaşlar bu dede vallahi enayi çıktı ya. <laughs> Vallahi dedeyi trollemek kadar komik eğlenceli bir şey yok. Neyse hemen villamıza devam edelim. Birazdan seviye 2 dinamitle saldıracağım. <laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle bir çatının temelini atmaya başlayalım. Hop şöyle. Vallahi en güzel villayı biz yapacağız. Dedeninki de ama güzel oluyordu gerçekten. Dede ne oldu? Geri villanı yapabildin mi?
He he yaptım ya, çok şükür biraz onardım. Etrafta biraz çatlak var ama orayı da tamir ederim ya. Umarım bir daha bombalamazlar bizi. Ulan Amerika bizi kıskanıyor ya, ondan bombalıyor bizi.
Aynen dede aynen. <laughs> Allah Allah arkadaşlar. Bu adam çok komik ya. <laughs> Oy arkadaşlar şu villanın güzelliğine bakın. Harika oluyor resmen. Buraya duvar öreceğiz arkadaşlar. Hop tamam. Buradan balkona giriş olacak. Oy balkona bak be. Şöyle hemen güzel bir tane kapı ekleyelim. Hangisinden ekleyelim? Tabii ki de bundan ekleyelim arkadaşlar. Kapıya baksanıza harika resmen. Burası da tuvaletimiz olsun arkadaşlar. Ben villayı tek kişilik yapacağım arkadaşlar. Böyle kendime göre bir göz bir oda olacak. Hop şurayı da kaplayalım. Tamam. Şimdi buraya da bir tane sütun ekleyeceğiz. Oy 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 anam babam be. Burası resmen bir harika. Mükemmel oldu. Şimdi hemen zemini yapalım arkadaşlar. Zemin bu tahtadan olsun. Baksanıza mükemmel duruyor. Vallahi bayağı modern. Hop şöyle modla beraber hızlıca ekleyelim. Hop tamam. Şimdi sıra burada. Buraya da ekleyeceğiz. Oo mükemmel oldu. Şimdi arkadaşlar buraya tabii ki de çit ekleyeceğim. Şöyle beyaz. Hop. Tamam. Burası böyle barbekü alanı olacak arkadaşlar. Böyle burada mangal yapacağız. Hop şöyle alalım. Şöyle koyalım arkadaşlar. Oy mükemmel be. Şimdi arkadaşlar dedeyi tekrardan trollemenin vakti. Hop şöyle dinamitlerimizi alalım. Bu sefer seviye 2 ve seviye 3'ü alacağım. Oho, çok merak ediyorum. Bakalım dede nasıl bir şey yapmış. Hop şöyle tekrardan görünmezlik iksirimizi alalım. Bu sefer direkt kendime atacağım. Hop tak. Süper. Bakalım dede ne yapmış. Oha arkadaşlar dedeye bakın, manyak ya, akvaryum yapmış buraya resmen. Bu nasıl havuz oğlum? Şimdi arkadaşlar burayı patlatacağız ve her yeri su basacak. <laughs> Dede sen ne yaptın ya? Nasıl gidiyor villan?
Torun vallahi harika harika, mükemmel mükemmel. Lan oğlum su buza dönüşüyor. Lan su niye buza dönüşüyor? Neyse dur ben buraya bir çatı yapayım da buza dönüşmesin. Var ya ısıtmalı havuz yapacağım resmen. <laughs>
Vay dede. Bakalım kim kazanacak?
Torun vallahi bak benim o kadar güzel oluyor ki kesin ben kazanacağım ha.
İyi dede göreceğiz. Yalnız dikkatli ol. Şimdi bana tekrar mesaj geldi. Sanırım tekrar bombalayacaklar.
Ne? Tekrar mı? Allah'ım inşallah öyle bir şey olmaz ya. Ne yapacağım? Ne yapabilirim? Çatı mı eklesem buraya korunaklı? Ya da yok ya, ne çatısı?
<laughs> Arkadaşlar hazırsanız tekrardan bombalama işlemine başlıyorum. Tamam. O zaman şuraya bir bombalayalım.
Lan! Lan ne oluyor? Allah belanı versin. Tamam tamam onardım.
Lan lan burayı da bombaladı. Lan oğlum ne oluyor? Oğlum Allah senin belanı versin lan Amerika. Allah belanı ya, o kadar emek verdim.
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın. <laughs> Dede ne oldu? Senin villanı tekrar mı bombaladılar?
Torun he ya, hiç sorma. Lan mahvoldu villam. İçinden geçtiler. Neyse ben bir daha yaparım. Yıkılmak yok, pes etmek yok, hiç yok.
Arkadaşlar şimdi seviye 3'ü deneyeceğim. Bir dakika, bu sefer içten bombalayacağım arkadaşlar. Şöyle içeriye bir girelim hemen. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar. O zaman 3, 2, 1.
Tak! Oğlum! Lan ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Vallahi kalpten gideceğim. Evin içi mahvoldu.
Oha arkadaşlar, şu seviye 3 o kadar güçlüymüş ki. Tamam, son olarak burayı da bombalayacağım ve tamamdır. Hop 3, 2, 1. Oha!
Oğlum Allah senin belanı versin Amerika. Ulan ben Amerika'ya gelmezsem neyim lan? Ulan bekleyin lan. Güzelim ev mahvoldu. Lan Emirhan sende bir şey yok mu lan? Bir beni mi bombalıyor bu Amerika?
Dede hiç sorma ya. Beni de bombaladılar. Bir görsen evim mahvolmuş durumda şu an.
He iyi bari. Sadece benim ev bombalansaydı var ya bir şüphelenirdim ha. Yani baya şüpheli olurdu.
Yok dede, hiç şüphelenmene gerek yok. Benim ev de mahvoldu. <laughs> Arkadaşlar mahvettim evini resmen. <laughs> Tamam. Biz güzelce evimizi yapmaya devam edebiliriz. Hop şöyle. Oo, böyle merdivenleri ekleyelim arkadaşlar. Hop çatı gibi gözüküyor. Harika gözüküyor ya. Tamam. Şimdi aynısını da buraya yapalım. Vallahi mükemmel oluyor arkadaşlar. Abi dedeyi trollemek çok zevkli gerçekten. Tamam. Şimdi şu camdan ekleyeceğiz arkadaşlar. Hop. Oo, bayağı güzel oluyor. Burası benim odam olacak. Uy arkadaşlar, şuranın güzelliğine bakın. Hop şuraya da merdiveni ekleyelim. Vallahi gittikçe güzelleşiyor villamız arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Mükemmel resmen. Tamam, şimdi burası lavabo olacağı için buraları kapatıyoruz arkadaşlar. Hop tamam. Şöyle hemen buraya bir tane ışık ekleyelim. Hop tamam, şalterimizi de ekledik. Gayet güzel. Şöyle lavabomuzun kapısını da ekleyelim. Şuraya ekleyelim. Güzel. Hop burayı da böyle kapattık mıydı? Tamamdır. Dekorasyonu sonra yapacağım arkadaşlar. İlk başta evin bir yapı kısmını halletmek istiyorum. Şimdi buradan böyle merdiven gelebilir arkadaşlar. Hop merdivenimiz de bu modern tahtadan olsun. Hop tamam. Buraya da ekleyeceğiz. Buraya da şöyle bir görünüm katarsak. Tada, nasıl oldu? Harika oldu bence. Tamamdır. Şimdi buraya da koruma ekleyelim arkadaşlar. Allah muhafaza şimdi düşeriz falan. Zarar görmeyelim. Tamam, burayı da böyle kapattık mıydı? Tamamdır. Burayı da hallettik arkadaşlar. Şimdi buraya cam ekleyeceğiz. Villa dediğin zaten bir sürü cam olur. Ta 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 ta. Arkadaşlar nasıl olmuş villa? Arkadaşlar yapıya o kadar daldım ki kaydı açmayı unutmuşum resmen. Şöyle göstereyim. Burası balkonumuz olacak. Şöyle hemen bir girelim. Hop tamam. Şöyle kapıyı kapatalım. Burası Lavabomuz olacak. Buradan aşağı iniyoruz. Burası salon. Salon ve mutfak yapabilirim. Ya da burayı sadece mutfak yapabilirim arkadaşlar. Odama zaten televizyon falan eklerim. Şimdi ondan önce arkadaşlar en zevkli aşamaya geçiyoruz. Şöyle dinamitleri alalım. Bu sefer en son seviyeye alacağım arkadaşlar. Dedenin evini tamamen patlatacağım. Gerçekten çok zevkli bir troll olacak. Şöyle hemen görünmezlik iksirimizi tekrardan içelim. Hoppala. Tamam. Gerçi içeceğim dedim, fırlattım ama olsun. Dede nasıl gidiyor senin villa?
Torun vallahi harika gidiyor, şahane gidiyor, şahane. Ulan o kadar bombalandık ama hala ayaktayız çok şükür.
He ya dede, ben de yeni yeni onarmaya başlıyorum evimi. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın, hala tamir ediyor. <laughs> Bu sefer tamamen patlatma vakti. Bir dakika ya, bir şurada deneyelim arkadaşlar. Bakalım hasarı ne kadarmış. Hop. Oha şuna bakın. Tamam, şimdi her yeri dinamitleyeceğim. Dede bir şey diyeceğim. Sanırım bizim villalar tekrar bombalanacak. Bir daha uyarı geldi.
Ne? Uyarı mı geldi? Allah kahretsin. Umarım bu sefer de bombalanmayız lan. Lan Allah'ın belası Amerika. Taktı bir kere bize kafayı, taktı.
Dede vallahi öyle ya. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz bombalama işlemine. O zaman 3, 2, 1 pat pat pat. Ça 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 uy.
Lan! Allah senin bin türlü belanı versin. <laughs> Oğlum kalpten gideceğim lan, kalbim ağrıyor. Hay Allah'ın belası ya. Ulan okyanusa döndü burası, okyanusa. Allah'ın belası ya, mahvoldu ya. Senin ev nasıl oldu? Senin evi de bombaladılar mı?
He ya dede, benim ev de bombalandı ya. Of.
Allah Allah. Lan bak hala patlatıyorlar. Lan kalmadı kalmadı. Hiçbir şey kalmadı. Daha neyi patlatıyorsunuz?
Dede benim ev de mahvoldu. Of be.
Lan bak hala dinamitliyorlar. Lan suya bak, suya bomba atıyorlar suya. Al işte. Ha, ne oldu? Mahvoldu. Vallahi mahvoldu ya.
Ya harbiden dede benim ev de mahvoldu ya. Of.
Sen nereden mahvoldu? Ya torun o zaman yarışmayı iptal edelim ya. Vallahi sonuçta ikimizin evde mahvoldu. Yani bence devam ettirmemize gerek yok. Çünkü yapıyoruz yapıyoruz geri patlatıyorlar.
Dede aynen ya, iptal etmeyelim. Yo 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 dede, hayır hayır, iptal etmeyelim sakın.
Yok ya, iptal eden ben geliyorum senin yanına. Vallahi olmaz böyle.
Hayır hayır dede, gelme gelme.
Ya niye oğlum? Senin evde patlamış, geliyorum işte.
Arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Lan hani senin ev patlamıştı? Bir dakika. Yo yo, gayet de yerinde.
Dede bir dakika dede, gel bir gel. Şey oldu dede, ben buraya bir tane daha villa yapmıştım, onu patlatmışlardı.
Ya yürü git oradan, çocuk mu kandırıyorsun sen? Vallahi resmen mis gibi ev. Bir dakika. Torun sen beni mi trolledin yoksa?
Yo Dede yani ne trollemişsin?
Lan bu elindeki şey ne?
Dede şey bu.
Dinamit mi? Hem de seviye 6. Ulan şimdi sıra bende lan. Geber lan. Ulan böyle ev mi olur?
Lan dede ne yaptın?
Ulan torun şimdi seni patlatacağım. Gel buraya.
Hayır hayır arkadaşlar acil kaçmamız gerek. Bir dakika şu uçağa bin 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 bin.
Gel lan buraya gel. Patlatacağım seni.
Aa, dede görüşürüz. Vallahi ben gidiyorum.
Lan gel lan buraya. Allah'ın belası. Sen nasıl trollersin beni? Gel buraya gel. Ben hayvan gibi uçacağım. Gel buraya.
Aa, bir dakika şöyle arkadaşlar iyice, iyice yukarı çıkalım bize yetişemesin dede.
Ulan <laughs> lan ya lan belası.
Oh be arkadaşlar vallahi kıl payı kurtulduk. Lan ya dede nasıl çaktı olayı ya. Ya arkadaşlar o sondaki hamle biraz ağır oldu ama gerçekten. Ama olsun. Gerçekten çok eğlenceliydi. <laughs> Dede tekrardan ben geldim de dede ne yaptın buraya ya?
Neredesin lan? Gel lan buraya. Neyse.
Dede bak sakin ol tamam bak seni trolleyeyim dedim. <laughs> Ama gerçekten çok eğlendim var ya görmen lazım.
Ulan torun bak yaşlı başlı adamımla uğraşamam seninle. Vallahi minigun'ı kafana sıkarım bak.
Dede bak sakin ol tamam bak buradaki tüm ödüllerin hepsi senin. Bak sana hediye ediyorum.
Ne? Hepsi benim mi? Allah! Ulan hepsi benim mi? Ulan seni yerim lan torun.
Dede ne yaptın? ATV ateş ettin. ATV yok ettin.
Lan başlarım ATV'sine. Şu sandıklardan ben tüm paraları bir alayım. Oo hepsini al hepsini.
Oha dede ne yaptın lan?
Oo şu minibüsü al. Hadi ben kaçıyorum, Allah'a emanet.
Dur dede dur ben de bineceğim. Hop şöyle ben de bineyim. Hadi dede gidelim be. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyoruz.
Oo!
Lan dede! Oha dede ne yapıyorsun ya? Neyse şu videonun bitirişini yapayım da. Hemen sağ ve soldan çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Gerçekten çok efsane videolardı. Hadi hemen sağ ve soldan çıkan videolara tıkla tıkla tıkla. Dedeciğim sen de bu videoya konuk olduğun için teşekkür ediyorum. Nasıl trolledim ama seni. <laughs>
Ulan torun bak adamın canını sıkma. Vallahi bak seni delik deşik ederim ha.
Ya tamam dede tamam. Arkadaşlar o zaman kendinize iyi bakın. Cerenimo. Minecraft ama siyah renge dokunursam video biter.